Yıl dönümü etkinliklerimizde bir kültürel etkinlikler var. Bu pandemi sonrasında.
Önemli sürprizler var, böyle okudum detayları.
Evet. <laughs> Önemli sürprizler tabii salgın sonrası istedik ki gençlerimiz şöyle Kıbrıs Türk'ü gençlerimiz orada kültür sanat etkinliklerinde bulunabilsinler. Bizzat ben bütün köylere gitmek suretiyle bu etkinliklere katılacağım. Bayrak yürüyüşlerimiz olacak. Kuzey Kıbrıs'ın bütün meydanlarında, bütün sokaklarında, Gazimağusa'da, diğer güzel yurtta planladık bütün bunları. Tabii 19'u önemli, 19'unu 20'sine bağlayan gece tutulan bir şafak nöbeti var. Ona katılım söz konusu olacak. Sayın Cumhurbaşkanımızın katılacağı işte hepimizin bildiği önemli gruplar orada sahne alacaklar. Bir şöhretler karması maçı olacak. Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Sayın Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın bulunacakları, oynayacakları bir şöhretler karması maçı düzenlenecek. Onun öncesinde sahne gösterileri olacak ve bütün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bütün şehirlerinde yaydığımız etkinlikler olacak. Gençlerimizin ilgi duyduğu sporlar, ilgi duydukları kültür etkinliklerini gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. Kurban Bayramı'nda vatanımız Kıbrıs'ta olacağız ve bütün dünyaya burada izleyeceğiz. Burada olduğumuzu bilin ve bundan sonra da burada izleyeceğiz. Bunu sorgulayanlara da siz neden burada değilsiniz sorusunu soracağız. Bunu da şimdiden söylüyorum. İnanıyorum ki ana vatanıyla, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile, mavi vatanıyla bu topraklarda ecdadın bize bıraktığı emanete sonuna kadar sahip çıkacağız. Her zaman Kıbrıs Türk halkının haklı davasında yanında olduk. Bundan sonra da yanında olmaya devam edeceğiz.